Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Barbie oynayacağız ama başka bir yani başka bir bölümde. Hadi geçelim. Geçelim hemen şuradan. Şunları bir kaldıralım. Şurayı bir toplayayım ben. Şurayı bir toplayıp geliyorum. Evet, şimdi herkes bir kendini tanısın. Şimdi ben İpek. elli dokuz yaşındayım. Benim bir tane şeyim var, ikizim var. Ama çok kopyacı. Ne yaparsam onu yapıyor. Bir saçımı bu, bir de bir saçımı boyattım. Onu da yaparsa çüş diyeceğim artık. Göreceğiz, göstereyim arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle büyük gözükmüyordur büyük bir ihtimalle. Neyse. İşte on dokuz yaşım var. Okula gidiyorum. En sev, en sevdiğim arkadaşım Jimin. Ama kardeşim yine kıskanıyor. Eminim büyük büyük planları var. Şimdi kardeşim gelsin. Merhaba, ben Ela. Daha demin gördüğünüz kızın kardeşi. Ya kendisini çok kopyalıyor ya. Benim, benim e, on sekiz yaşım var. Okuyorum. Bu da en sevdiğim arkadaşım ben. Benden bir yaş büyük ama ya ben seni sevmiyorum ya. Git lan. <laughs> Özür dilerim. Şimdi birazcık kurnazdır. Aşkım hadi gitsene. Bu da benim başıma. Merhaba, ben Merve. Hem kızlarımın annesiyim hem de öğretmenim. Şu anda otuz sekiz yaşındayım. Hı? Ben Farecik. Dur bakalım Farecik. Ben buranın güvenliyim. Evet, o kızın anne, bu kızın annesinin büyük çocuğu. Çocuğun korumasıyım. Ona satacağım varsa hem hem de yerim. Hi. Boyum birazcık küçük olduğu için gözükmüyorum. Hi. Merhaba, ben Jimin. Bu da benim baş belası arkadaşım. Baş belası kardeşim. Gerizekalı. Evet, birazcık kavgalıyız. Ama birbirimizi çok seviyoruz. Ve son olarak ben Deniz Kızı.
İşte bu ülkenin her sorumluluğu bende. Hastanesi bende, iyileştirmesi bende. Ama tek iyileştirme bir var. Kalbi durmuş kişileri iyileştiremiyorum. Ama büyük bir sihirle iyileştirebilirim. Yani hüküm sürdüren benim. Ve canım arkadaşım Merve. <laughs> Hadi uçur kız bizi. Hadi kanka sen git. İşte bu da bizim hüküm sürdüren dizimiz. Hadi başlayalım. Bir dakika. Ay kızlar, kızlar cenneti. Hadi uyan tamam anneciğim. Zaman. Efendim. Uf canım. Elleme lan beni. Merhaba, merhaba. Merhaba. Sen çok kısasın ama. Hem benden küçüksün. Hayır, ikimiz de on sekiziz. Evet hadi gidelim biz okula. Bik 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 bik. Bik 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 bik. Bik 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 bik. Bik bik. Ay kızım ne yapıyorsun ya? Korkuttun beni. Bik bik bik. Çok iyisin sen. Ama şimdi yuvana git. Arkadaşlar burada gözükmüyor. Bakın şu aşağısı böyle. Tabii harfi düşmüş. Aşağısını gösteremiyorum. Böyle olmasın. Bir dakika. Şey deneyeceğim. Öyle de gözükmez diye şey yapıyorum da. Bir dakika arkadaşlar. Gözüküyor. Güzel gözüküyor. Harika bir şekilde gözüküyor şu anda. Tamam, mis gibi. Farecik gel buraya. Hadi bakalım. Ne? Oy farecik, farecik. Ey ayağımdan göremediniz. Farecik, farecik, farecik. Aha. Tamam farecik ya dur. Hadi gel canım aşkım. Gidelim bebeğim. Ama bu arkasından gider mi? Kız dur. Bu kızlar neredeymiş bir bakalım. Aga bu arada aynada kendimi görüyorum. Çok garip gözüküyor.
Ayna çok pislenmişti. Silinir büyük ihtimalle de. Yapacak bir şey yok aynayı. Öyle şuradaki ayna. Bir dakika saçım takıyorum. Şuradaki. Allah Allah. Allah ay. Allah Allah, bunlar nerede ki? Selin, Merve. Kız kulağımı kirlettin. Uf, ne yapayım, korktum kız başına bir şey geldi diye. Kızlar nerede? Onlar okula gitti. Ama daha çok erken. Okulda bugün serseriler var. Başına bir şey gelmiş olabilir. Olmaz. Ben buradayım. Ya hadi birazcık uyuyalım. Bunlar burada uyur. Televizyon izlerken uyuyakalır bunlar. Arkadaşlar şunu kaldırmam gerekiyor mu bilmiyorum okul için. Ondan bir şey deneyeceğim. Tamam. Dur oğlum. Tamam. Tamam. Dursana oğlum. Kim, ne zaman gelecekler onları güzelce öldürmek ve kaçırmak istiyorum abi. Kızdı kardeşim dur. Havlanın içine saklanma. Bunlar böyle havlanın içine saklan. Hav hav deyince hemen çıkıyor ve gebertiyorlar. Ben de buraya saklanayım. Tamam, gözükmüyorum. Hemen gideyim oradan. Aa! Simin dur, gitmeyin. Anne! Tek mi kaldık? Aa, şuna bak. Hav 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 hav. Demek sıkıştınız köşeye. Hadi kardeşim, bıçak nerede? Burada abi, elinde. Tık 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 tık. Ha. Tık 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 tık. Kardeşim ama sen hemen hallettin. Birileri geliyor, hemen gidin. Bunlar gider koşa. Kızlar, kızlar. Kızlar iyi misiniz? Kızlar. Kanamaları var. Yanında şunlar var sadece. Tamam. Benim, benimkine ne yapacağız? Bilmiyorum. Buldum. İşte bir şey varmış. Hemen şöyle kanamalarım. Süper. Ya yenge arasana.
Dın dın dın. Efendim Cemil? Aziye kızlar bıçaklanmış. Hemen gel. Heh, hemen geliyorum. Ben geldim, ne oldu? Kızlar kanamaları durdu, biz durdurduk. Tamam, hemen hastaneye gidelim, koşun. Ay kanka neden kaçtık ki biz? Neden neden? Hadi şurada kızlar yatıyor. Bir dakika. Bir dakika. Dıdıt. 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 Bunlar ödül arkadaşlar. Tabii ki de biliyorsunuz park, part ikiye gelin.